Şimdi ne, ne yaptık bir daha söyleyelim. Altı elemanlı bir dizi oluşturduk integer türünde. Ee, dedik ki rastgele türünde de bir e, sınıftan R isminde bir şey türet. E, instance türet. Örnek türet. Daha sonra bir de sayacımız olsun. Eğer sayacımız altıdan küçükse e, küçük olduğu sürece şuradaki işlemleri yap. Peki bu işlemlerde ne yapıyor? bir ile elli arasında bir sayı tutuyor. Daha sonra burada sayı sayılar dizisinin içerisinde var mı onu söylüyor. Ama henüz bizim daha dizinin elemanlarını atamadık ki. Nasıl bileceğiz bunu? E tabi ilk başta dizinin elemanları boş. E, boş olduğu için doğrudan şöyle yapacak. Tuttuğu sayıyı sayılar dizisinin sayacıncı elemanına atayacak. Sayacıncı elemanı ilk başta kaç? Sıfır. Sıfırıncı elemanına bunu atayacak. Daha sonra sayacı bir artırdığımda bir sonraki döngüde sayaç bir olacak artık. Dizinin birinci elemanını atayacak. İkinci elemanını atayacak. Ama buradaki atama ve artırma işlemini ben nerede yapıyorum? Tuttuğum eleman e, dizinin içerisinde daha önce yoksa yapıyorum. Bu da bana ne getiriyor? E, bu dizinin şey e, içerisindeki elemanlar birbirinden farklı olacak. Kesinlikle bunu getiriyor. Ben şimdi bunu çalıştırdığımda ekrana da şöyle yazdırdım arkadaşlar. En son yazdırmadan önce diziyi sıraladım. Ben tabii her defasında büyüklü küçüklü elemanlar tutuyor olabilirim. Sıraladıktan sonra e, şanslı sayılar dedim. İki nokta üst üste koydum. For each ile sayı dizisini, sayıları ekrana e, teker teker yazdırdım. Sayıdan önce boşluk, sayıdan sonra da boşluk bıraktım. Hemen çalıştırayım, dizinin en son halini görün. İşte şanslı sayılar dokuz, on üç, altı tane bir ile elli arasında sıralanmış sayı. Ben burada altı tane değil de on tane sayı yapmak istersem, tutmak istersem dizinin kapsamını ona çekmeliyim. Tuttuğum sayıyı da ona çekmeliyim. Bakın şöyle yaparsam, eğer burası altı kalırsa da sayacımı artırırsam bu defa e, tuttuğum sayılar dizinin içerisine sığmayacak. Bu defa da işte out of range, e, sınırını aştınız diye bir hata alacağım. Bu hatayı almamak için dizinin sınırını da genişletiyorum on olarak. Şu anda on tane eleman tutacak ve bunların her biri birbirinden farklı. Hatta ben şimdi desem ki otuz tane eleman tut. otuz tane birbirinden farklı eleman tutar.
İşte birazcık vakit geçiyor. Neden? Çünkü o arada sürekli kontrolleri yapıyor. Dizinin içerisinde var mı? Sıraladığım için de bakın e, hepsinin birbirinden farklı olduğunu görebilirsiniz. Hatta burada şöyle yapalım çocuklar, bakın. Normalde biz dizinin kaç elemanlı olacağını kullanıcıya soralım. Kullanıcı söylesin bize. Diyelim ki console nokta write'la dizi dizinin eleman sayısını girin diyelim. Çok güzel. Sonra bir tane int eleman sayısı diye bir değişken oluşturalım. Ondan sonra bu el, değişkenin içerisine console nokta readline ile kullanıcının girdiği bilgiyi atayalım. Atayalım ama burada console nokta readline üzerine geldiğimde bakın, madem üzerine geldiğimizde okumayı da öğreniyoruz bugün. Console nokta readline string olduğunu öğrendim bakın şurada. Bu çalıştırıldığında bana string bir değer döndürüyor. O zaman ben bu string değeri tutup integer bir değerin içerisine aktaramam. O zaman benim burada bir convert işlemine tabi tutmam gerekiyor. Bu değeri aldım, convert ettim. Artık eleman sayısını kullanıcıdan girdirdim. Ben otuz elemanlı bir dizi değil de eleman sayısı uzunluğunda bir dizi oluşturmak istiyorum. Sayacımı da eleman sayısı kadar dönmesini istiyorum. Ya da bu eleman sayısı güzel olmadı. Dizi boyutu diyelim. Daha anlaşılır olsun. Dizi boyutu. Şimdi çalıştırdığımda ben örneğin on beş elemanlı bir dizi olmasını istiyorum. Girdiğimde bana rastgele bir ile elli arasında on beş tane sayı tutuyor arkadaşlar. Şuraya da iki nokta üst üste koyalım. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi diğer, diyorum ki bu dizi sekiz elemanlı olsun. Hemen bana sekiz tane eleman oluşturuyor. Evet, gayet de güzel oldu bence bu. Ee, okul açıldığında yapacağımız uygulamalardan bir tanesi de bu olsun. Değilse ben bugün notları gönderdiğimde evlerin, evinizde de bunu girebilirsiniz. Şimdi Diziler bitti. Ee, bu dizilerden sonra arkadaşlar e, dizilerde bizim işte sınırlılıklarımız, bağımlılıklarımız var fark ettiyseniz. Mesela bu bağımlılıklar ve bu sınırlılıklar neler? Mesela ben eleman dizinin şurada mutlaka eleman sayısını vermek zorundayım, değil mi? İşte altı elemanlıysa altı, yedi ise yedi eleman. Bunu mutlaka bildirmek zorundayım. Bildirmiyorsam atamak zorundayım. Atadığım zaman kaç elemanlı olduğunu anlıyor. Bu birincisi. İkincisi, bu dizideki e, elemanların türlerinin hepsi belli. Bu ne? Bu bir integer değil mi? İşte ben bunun içerisine gelip string bir şey yazdığım zaman yazamıyorum. Şurayı da bir açıklama satırı haline getireyim. Şimdi şurayı bir almak istiyorum. Ben mesela beş elemanlı bir dizi yaptım. Sınırlılıklarımızdan birincisi sınırlılıklar. Eleman sayısı. İkincisi ne? Mesela sayılar dizisinin sıfırıncısına eşittir işte yüz değeri veremiyorum. Sayılar dizisinin birincisine normalde işte şunu verebiliyorum ama bunu veremiyorum. Normalde dizinin bütün elemanları birbirinin aynısı olması gerekiyor. Benim bağımlılıklarımdan bir tanesi de bu. Dizideki elemanlar aynı olmalı. Ama normalde gerçek hayatta böyle değil ki. Ben işte bir sıra öğrenci bilgisini tutmak istiyorum. Dizideki e, bir dizinin içerisinde bir öğrencinin bilgisini tutmak istiyorum. İsmini tuttum, string. Tamam. E, mesela o öğrencinin yaşını tutacaksam integer tipinde tutmak isterim. Aynı dizinin içerisinde hem string'i hem integer'ı, işte sınıfı mesela A şubesi ise A'yı char olarak tutmak isterim. Bunların hiçbirini tutamıyorum. İşte bu gibi kısıtlılıkları ortadan kaldırmak için arkadaşlar array'lerden bu dizileri e, temel alarak bir yapı oluşturmuşlar. Buna da ArrayList adı vermişler. ArrayList çok basit. ArrayList dizinin adı eşittir new ArrayList diye oluşturuluyor. Hemen şurada örneği varsa E, hatta şurayı ile okuyalım da. Normalde bunun içerisine eleman eklemek için add diyorsunuz. İşte e, isim verdikten sonra isim nokta add dediğiniz zaman içerisine değer ekleyebiliyorsunuz. Insert dediğiniz zaman belirtilen pozisyondaki bir ekleme yapıyorsunuz. Remove dediğiniz zaman onun içerisinden şey siliyorsunuz. Eleman siliyorsunuz. Remove at dediğiniz zaman e, belirli sıradakini siliyorsunuz. Sort dediğinizde de sıralıyorsunuz. İşte az önce dizilerde mesela length vardı. Length yerine burada dizinin kaç elemanlı olduğunu gösteren şey var. Capacity var. Ee, ondan sonra mesela eleman sayısını veren count var. Bakın hemen burada bir tane liste oluşturalım. Array list, liste eşittir new array list dediğimizde liste oluşuyor. Şu şunu sileyim. Array list liste eşittir new array list. Şimdi ben bunu yaptığımda çocuklar normalde hata almam lazım. Ee, çünkü array list normalde şeyde yok. Ee, C Sharp'ın içerisinde hazır olarak gelmiyor. Bunu normalde şuraya yukarıya namespace kısmına eklememiz gerekiyor. Using namespace'ini hatırlayabilirsem yazayım. Arrays nokta bir hatırlayayım ben bunu. System nokta hemen internetten bakalım çocuklar. Array list name space. Ekranımı görebiliyor musunuz? Sadece Visual Studio ekranımı görüyorsunuz. Heh, bakın şurada. System nokta collections yazalım.
Using'de tanıyor, tanımlıyoruz değil mi hocam bunu?
Evet, using system nokta collections, koleksiyonlar. Aslında bunlara koleksiyon deniyor arkadaşlar. Ben bunu dediğim zaman Tabii bu kadar aşağı inmeyecektim. Bakın, array list artık renklenmiş oldu. Gördünüz mü? Az önce renkli, renkli değildi. Artık C Sharp bunu, Visual Studio bunu tanıdı. Şimdi liste var. Çok güzel. Hemen liste nokta add ekle diyorum. Ee, Veysel. Süper. Ondan sonra liste nokta add Veysel'in yaşı on dokuz. Ondan sonra liste nokta add bunun şubesi, işte A şubesi. Hatta A'yı şöyle yazalım. Ondan sonra liste nokta add bunun işte bu sınıfta olup olmadığı true ya da ehliyeti var mı yok mu sorusunun cevabı. Ondan sonra for each ile şimdi ekrana yazdırıyorum. Listeyi ekrana yazdır. Listedeki her bir elemanı console nokta write line item diyorum. Listedeki item olarak kalabilir. Hiçbir sakıncası yok benim için. Şu anda da bu diziyi gezip içerisindekileri ekrana yazdırıyorum. Bak, Veysel on dokuz A true. Gördünüz mü? Dizinin oluşturdum. Kaç elemanlı olacağını yazmadım. Ondan sonra illa integer olacağını yazmadım. Ama bir öğrencime ait, hatta bu öğrenci listesi olsun. Öğrenciler listesi olsun. Yok, bu bir öğrenciye ait olduğu için sadece öğrenci listesi olsun. Evet, bakın öğrenciye ait bilgiler geldi. Az önceki sınırlılıklarımı, bağımlılıklarımı tamamen ortadan kaldırdım. Bir de eğer bir şey bulamazsam e, internetten de normalde işte Microsoft'un sitesinden de yardım alabilirim. E, peki burada mesela nasıl bir şey yapmış? Hızlıca isterseniz bir ona bakalım. İşte burada mesela bir array list tanımlamış. İsmi myAL. myAL'ye hello, world ve ünlem işaretlerini koymuş. Ondan sonra şurada şu örnekleri yapmış. Ekrana yazdır. console nokta myAL'yi ekrana yazdır demiş. Ondan sonra console nokta şunu yapmış. Count'la e, myAL dizisinin eleman sayısını, ondan sonra kapasitesini yazmış. Biz de şu ikisini yapalım. Bakalım ne göreceğiz.
Şuraya. Bizim dizimizin adı öğrenci. Öğrencinin count'unu ve öğrencinin kapasitesini çalıştıralım ve görelim. Öğrencinin count'u dört, bu dizinin kapasitesi beş. Hemen şuraya bir tane daha ekliyorum. Öğrenci nokta add, işte memleket olsun mesela Ankara. Tabi ben buraya bunu böyle yazdığım zaman bunun string olduğunu anlamaz. Integer gibi düşünür. Şöyle yazdığımda Ankara olduğunu, string olduğunu anlayacak. Çalıştırdığımda bu defa eleman sayısı bakın kendiliğinden beşe çıktı. Kapasitesi sekize çıktı. Neden kapasite sekize çıktı acaba? Şurada dönüp şu kapasite kısmına bakalım. ArrayList'in kapasitesini int türünde veren özelliktir. Yani hafızada ne kadar yer kapladığını gösteriyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi bakın burada integer, string, char, e, boolean, ondan sonra mesela bir nokta on dört D diyerek double türünde değişken tutmuş içerisinde. üç nokta altı yüz altmış altı F diyerek float türünde bir şey tutmuş içerisinde. Sonra bir soru. sıfır elli arasında üçe kalansız bölünebilen sayıları ArrayList içerisine ekleyen program kodunu yazın. Hemen yazalım. Şunu, şunları durdurup şunun içerisine aldım. sıfır ile elli arasında üçün üçe bölünebilen sayılar. For. Sayım belli. For'un içerisinde if eğer i mod üç eşit eşit sıfır ise i sıfırdan elliye kadar sırayla artacak. İ'yi her kontrol ettiğimde üçe bölünüyor mu? Böyle üçe bölünmesi sıfır mı diye kontrol ettim. Böyle yaptığımda diziye eleman olarak ekleyecek. Hemen diziyi oluşturayım. ArrayList, diziye bir isim verelim. Örnekle aynı gidelim. Liste ismini vermiş. Liste eşittir New array list. Artık oluşturduğum listenin dizinin adı liste. Eğer bu sağlanıyorsa liste nokta add i olacak. Bitti. Hatta eklediğimizi de şeye yazalım. Ekrana yazalım. Console nokta write line i. Ondan sonra en son bittiğinde mesela şey yazalım. Bu dizide kaç eleman oldu onu yazalım. Console nokta write line bulunan eleman sayısı eşittir sıfır diyelim deyip sıfırın yerine de listenin count'unu yazalım. Kaç eleman varsa. Çalıştırdığımızda çalıştıramadım neden? Bir hata mı yaptım acaba? Yalnız şurada sıfır ile elli arasında demiş. Burada çözerken sıfır ile yüz arasında çözmüş. Ben uygulamam niye çalışmadı acaba? Sizin gördüğünüz bir hata var mı çocuklar?
Hocam arka plana atmış olabilir bu görev çubuğundaki sağ en alttaki uygulama değil mi?
Bakalım. Şu mu? Evet, arka plana atmış. Tamam. Çalışmış aslında. Bakın on yedi tane eleman bulmuş. Kapasite özelliğiyle de burada göstermiş. Hatta sorunun doğru olduğunu göstermek için bir de şöyle yapalım. otuz dört tane eleman varmış. Hepsini de yazdı. İşte artık istediğimiz gibi oynayabiliriz çocuklar. Mesela yedinin katı sıfır ile yüz arasında. yedinin katını bulalım.
Buldu. Ama tabii yanlış. sıfır normalde yedinin katı mı? Değil. Değil mi? O normalde bunu göz ardı etmesi lazım. Göz ardı etmesi için de bizim bunu şuradan başlatmamız lazım. Birden başlatmamız lazım. İşte şimdi doğru sayıyı buldu. Burada anlaşılmayan bir şey yoksa devam edeceğim çocuklar. Şimdi insert metodu var array listlerde kullanılan. Bakın şurada bir kullanımını söyleyeyim. Listede normalde e, insert yapıp beş virgül yüz yirmi üç yazarsanız beş nolu indekse gidip yüz yirmi üç değerini ekliyor. Şimdi bize örnek demiş. Oluşturacağınız bir array liste beş adet nesne ekleyin. Daha sonra insert metodunu kullanarak onuncu indekse başka bir nesne eklemeye çalışın. Aldığınız ekran çıktınızı arkadaşlarınızla paylaşın. Tamam, hemen biz bunu böyle yapalım beraber. Şöyle şurayı açıklama satırı haline getirelim. Özellikle tekrar tekrar yazıyorum ki çocuklar, siz de bu yazıma alışın diye. İşte array list liste eşittir new array list. beş elemanlı olduğu için e, liste nokta add, bu benim öğrenciler listem olsun. Ali olsun. Şimdi şu başına geliyorum. Kontrol D duplicate yapıyorum. beş tane Ahmet, Refik, Şevval, Furkan. beş tane eleman ekledim. Şimdi normalde ekrana yazdırabilirim bunu. Ama bana ne diyor? Daha sonra insert metodunu kullanarak onuncu indekse başka bir nesne eklemeye çalışın. No, şöyle yapacağım. Öğrenciler nokta insert on virgül deyip bir şey ekleyeceğim. Öğrenciler nokta insert onuncu elemana işte Yasin ekledim.
Şimdi normalde bir şurada yazdırmak istiyorum. For each. Bir burada yazdırdım.
Hocam dersimiz bitti.
Tamam, bu örneği bitirip sonlandırıyorum. Bir de şurada yapıyorum. Yasin'i ekledikten sonra ekledikten sonra diyorum. Tekrar for döngüsünü çalıştırıyorum. Çalıştırıyorum. Bakın örnekteki şeyi görün. Eklemeden önce Ali, Ahmet, Refik, Şevval, Furkan. Ekledikten sonra da on dediğim için burada hata aldım. İşte hata aldığımızı gördükten sonra birbirimizle paylaşıp bu hatanın nasıl olduğunu gidermeye çalışacaktık. Haftaya bu kaldığımız yerden devam ederiz çocuklar. Ben gene notları size gruptan göndereceğim.
Tamam.
E B A'ya da atacağım. Bunları mutlaka eğer Visual Studio evinizde kuruluysa mutlaka uygulamaya çalışın. Değilse online editörlerden uygulamaya çalışın. Onların hepsinde bu çalışacaktır. Ama sadece izleyerek bu işin olmayacağını bilmeniz lazım arkadaşlar. Mutlaka uygulama yapmanız lazım. Ee, şimdi söyleyecek bir şey olan yoksa arkadaşlar dersi sonlandırıyorum. O zaman hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.
İyi günler hocam.
Sağ olun hocam, iyi
Görüşürüz.
Günler, görüşmek üzere.
günler.